Gençlerin gözünden Atatürk'ün ilham verici liderlik yolculuğunu anlatan bir film yaptık. Ee, tabii Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı dolayısıyla da bu ilham verici hikayeyi herkesin izleyebilmesi için yirmi dokuz Ekim haftası boyunca yüz yirmi T L'ye indirdik. Çünkü biz inanıyoruz ki Mustafa Kemal'i anlamak, gençlerimizi aydınlatmanın en güzel yolu ve bu filmi de nesillerimizin büyük önderimizle buluşabilmesi için de kendimize görev olarak atfettik. Filmimiz, e, ikinci serisi bu. İlk serimiz Mustafa. İkinci serisinde, e, teknolojiyle buluşan çocukların aslında bir ilham kaynağına, bir lidere ihtiyaçları vardı. E, film öyle bir yolculukla başlıyor. E, bu da, e, gerçek kahramanımızı, halk kahramanımızı millete daha iyi anlatmak istedik. Çocukların gözünde bu daha iyi olur diye düşündük. O yüzden de ikinci seri, seride de, e, otuz yaşına kadar gidiyoruz. Sonra üçüncü serimiz olacak inşallah. Biz, e, Cumhuriyetimizin tabii ki liderimizin, önderimizin insanlara hep yanlış anlatılıyordu. E, yani biraz daha biz bunu, e, çocuklarımıza, e, ilham versin, çocukları daha, e, yani gerçek kahramanlarıyla büyüsünler diye, e, böyle bir şeyi biz de kendimize hani bunu görev gördük. E, bence de çok güzel bir iş yaptık. Öğretmenlerimiz de çok mutlu. E, çok fazla teşekkür mesajı alıyoruz öğretmenlerden. E, yani o konuda da mutluyuz. Yapmak istediğiniz bir şey varsa, başarmak istediğiniz bir şey varsa sonuna kadar gitmeniz gerekiyor. Hiçbir şey çocukları yıldırmamalı.
Biliyorsunuz Mustafa Kemal çok önemli bir film. Kurucu önderimizin hayat hikayesini anlatan animasyon serisinin ikincisi. Ve de önümüzdeki hafta Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramı'na özel önümüzdeki hafta içinde yapımcımızla aldığımız ortak kararla filmimizi yüz yirmi T L'den yapmaya karar verdik. Buradaki amacımız öğrenciler, öğretmenler, gençler filme gelebilsin, filmi rahatlıkla izleyebilsinler ve bu değerimizi yaşatmada katkıyı sağlamak istedik. Yani tüm şehirlerde kampanyaya katılan sinemalarda yaygın bir şekilde yüz yirmi T L'den gösterim olacak. Yapımcımızla bu anlamda çok iyi çalışıyoruz, ortak çalışıyoruz. Bütün öğretmenlerle görüşüyoruz Türkiye genelinde ve filme en uygun fiyattan öğrencileri ağırlamaya çalışıyoruz. Burada amacımız para kazanmaktan ziyade filmi insanlara ve öğrencilere ulaştırabilme. Birçok film dağıtıyoruz ama bu tarz filmler bizim bu ekstradan gurur duyduğumuz filmler. Böyle filmleri sinemada seyirciyle buluşturmaktan dolayı çok mutluyuz.
Mustafa Kemal sinemalarda.